Olduğu yerde mucizeler olabiliyor. Erden Timur yüksek akıl koyuyor, yüksek zeka koyuyor. Şimdi Galatasaray'a önerilmiş bir isim. Net öğrendim. Galatasaray'a önerilmiş ve şartları da çok uygun. Kulübü siz alın, biz size her türlü kolaylığı göstereceğiz diyor. Oyuncu da Galatasaray'da oynamak istiyor. Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde mücadele etme ihtimali çok yüksek olmasa bile Avrupa Ligi'ne gideceğiz ama inşallah o bileti cebe koyacağız. Galatasaray'a önerilmiş bir ismi konuşacağız ve tartışacağız. Siz bunu zaten yazıyordunuz, soruyordunuz. Bugün sabah da bana bir bilgi geldi. Hem dış basında bir haber var hem de çok güvendiğim bir isim Galatasaray'a bir oyuncu önerildi. Bu isim olursa Talisca transferi yatar. Ramos ve bu oyuncuyu alıp Galatasaray transferi kapatır. Bakın, pardon, 8 numara ve bu oyuncuyu alıp Galatasaray transferi kapatır dendi. Ramos 8 numara ve bu oyuncu. 3 transfer yani. Ama Talisca olmaz. Böyle bir isim. Kim olduğunu bakalım. Bir kişi yazdı. Programın başında yazdı. Bakalım bulabilecek misiniz? Daha önce konuştuğumuz bir isim. Galatasaray'a önerildi. Kulübü her türlü indirime açık. Her türlü kolaylığı sağlamaya yakın. Griezmann değil. Değil. Hayır değil. Thiago değil. Talisca'dan iyi midir? Farklı bir oyuncu biraz. Ama yatar yani. Felix değil. Bir kişi yazdı programın başında. Kamara değil. Muhammed Medi Kamara. Bak sinirleniyorum arkadaşlar, yazmayın. Peki. Bulamadınız. Salah da değil. Bulamadınız. Verratti'yi konuştuk ya kardeşim. Verratti değil. Bu oyuncu çok Galatasaray'ın ihtiyacı mı tartışmalı bir oyuncu. Gravenberch de değil. Şu ana kadar konuştuğumuz bir isim değil. Dybala da değil. Birazcık böyle aksiyon yapıyorum. Eğlenceli oluyor abi, söyleme. Oyuncuyla ilgili bir tüyo vereyim size. Neyse, tüyoyu iyi seçmem lazım. 10 numara ve kanat oynuyor. 10 numara ve kanat oynuyor. Bir ipucu daha vereyim. 21 yaşında. 21 yaşında 10 numara ve kanat oynuyor. Hadi bulun bakalım. Ondan sonra oyuncuya geçelim.
Hala daha yok. Diyek yazmış birisi ya. <laughs> İşte geldi. Greenwood. Mason Greenwood arkadaşlar. Mason Greenwood Galatasaray'a önerilmiş. Hem merkezde oynuyor hem kanatta oynuyor ama bir problemi var. Bu adam, başladık. Greenwood haberi geldi. Evet, Greenwood arkadaşlar. Greenwood. Ego Cenolo yazdı. Mason Greenwood. Artık hiçbir kulüp Mason Greenwood'u kadroya almak istemiyor. Liverpool'un orta saha oyuncusu teklifi hala reddediliyor. Şimdi bu şahıs, bu arkadaş bir kız arkadaşıyla taciz davası yaşamış. Aklandı diyen var, aklanmadı diyen var. Baktım şöyle haberlere, suçlayanlar var. Kız arkadaşının, evet sen başta yazmıştın İsmail. İlk sen yazmıştın. Greenwood'u böyle bir davalık durumu var ve kulübü Manchester United bu oyuncuyu göndermek istiyor. Bu oyuncu Galatasaray'a değil Beşiktaş ve Fenerbahçe'ye de önerildi. 21 yaşında arkadaşlar. Sağ kanat esas pozisyonu ama merkezde de oynayabiliyor. Yani ne olur? Hakim Ziyech tamamen merkezde düşünürüz. Sağ kanadı Tete şey yaparız. Greenwood yaparız ki Greenwood'u da aynı zamanda şeyde de merkezde de değerlendirebiliriz. Yani bu oyuncu çok net bir şekilde söyleyebilirim size. <laughs> İki tane ırz düşmanı aynı takımda olmaz. Galatasaray'a önerilmiş durumda. Biz kabul ediyoruz, tamam anlaşalım dediğimiz noktada da oyuncu geliyor. Tabii Talisca transferi yatar ama biz bu oyuncuyu alırsak Mason, Will, John, Greenwood, biz bu ismi alırsak Fenerbahçe ve Beşiktaşlıların bize nasıl saldıracağını bir hayal edin. Hayal edin. Galatasaray'a tecavüzcü topçu diye bir takım kara propagandalar yapılır. Ki adam İngiltere'de aklandı, beraat etti yani. Hapiste değil. Suçlu bulunsa hapiste olur. Orada yasalar çok sert. Adam hapiste değil. Fakat orada oynatmak istemiyorlar. İstemiyorlar. Göndermek istiyorlar ve şu ana kadar teklif gelmiş değil. Burada manşette haberi de gördünüz. Bakın. Hiçbir kulüp Mason Greenwood'u kadroya almak istemiyor. Burada da manşetler var. Galatasaray'a önerilmiş durumda. Tabii ki Talisca yatar. Talisca'yı unutun. Bu arkadaş gelirse Hakim Ziyech gibi merkez ve kanat oynuyor. Esas pozisyonu kanat bu arada. Geçen seneyi oynamadan geçirmiş. 24 maç, 6 gol, 2 asistlik bir performansı var. 2021-22 sezonu bu. 22-23 değil. Ve Galatasaray'a önerilmiş bir isim sevgili arkadaşlar. Bunu birazdan Twitter'dan da paylaşmayı düşünüyorum. Alır mısınız?
Ben çok emin olamadım. Yani iki sebepten emin olamadım. Bir, esas pozisyonu kanat. O zaman Hakim Ziyech'i sürekli merkezde düşüneceksin. Sağ kanat çok şişecek. Hakim Ziyech'i de sağ kanada koyarsan. İki, bu adamın üzerinden Galatasaray'a çok fazla çirkin saldırı olacak. Çirkin saldırı olacak. Galatasaray işte böyle bir futbolcu transfer etti gibisinden. Şimdi bakalım mesajlarınızı bir okuyayım. Mikail Çılgı, Eyüp abi seni çok seviyorum. İnşallah daha güzel yerlere gelirsin. Çok güzel yerdeyim. Teklifler alıyorum. Bu arada anlatayım. Mesela bazı medya kuruluşları, dijital platformlardan hayır diyorum. Benim kanalım var. Benim YouTube, Facebook, TikTok, Instagram mecralarım var. Ben buralarda zaten Galatasaraylılar bana destek oluyor diyorum. Gitmiyorum. Ben çok güzel bir yerdeyim. Bağımsız, özgür. Kimseden korkmadan aman Ali Koç arayacak mı? Aman Ahmet Nur Çebi şöyle mi diyecek? Küfürsüz, hakaretsiz, kimseden korkmadan sizlerin desteğinizde bağımsız Galatasaraylı yayıncılık yapıyorum. O yüzden ben muhteşem bir yerdeyim yani. Siz beni buradan indirmeyin, bana yeter. Almam, Talisca'yı tercih ederim demiş. İngiliz futbolcular Türkiye'de başarılı olamıyor demiş. Yani Mason Greenwood bence başarılı olur ama ben o saldırıları göze alamıyorum arkadaşlar. Ben o saldırıları göze alamıyorum oyuncu üzerinde. Öyle hatta şey bile girebilir. Türkiye'deki feminist kadın dernekleri var ya, niye aldınız bile diyebilirler. İmajımıza zarar verebilir. Zaten Galatasaray'ın çekincesi de bu. Yönetimin çekincesi de bu. Camiadan tepki gelebilir. Kanalım var, biz de varız. Eyvallah. Burası muhteşem bir yer. Muhteşem bir yer. Biz bakkalı severiz. Evet. Burası bağımsız, özgür bakkal arkadaşlar. Marketler biliyorsunuz onları fonluyorlar. Burası fonlanmıyor. Burayı Galatasaraylılar fonluyor. Galatasaraylı yöneticiler falan da değil. Öyle iftiralar atıyorlar ya işte Galatasaraylı yöneticiler bunu fonluyor. Hadi oradan be. Herkesi kendiniz gibi mi zannediyorsunuz? Beni Galatasaray taraftarları fonluyor. Galatasaraylı duruşumuzu gösteriyoruz burada. Galatasaraylılar da bana destek oluyor. Sağ olun. Evet, altı üstü tecavüz, altı üstü tecavüzden suçlanmış diyorsun ama tecavüz büyük bir suç. Yani büyük bir suç. Bu trafik cezası gibi bir şey değil. Kırmızı ışıkta geçmemiş bu herif yani. Aklanmış ama o var. Tele1'e çıkacağım Soner. Çıkıyorum zaten. Burada internet problemleri yaşadığım için sıkıntı oluyor arada.
Evet, Fenerbahçe İslamofobi yapıyor dedikleri Tadiç'i aldı değil mi? O da depremde ne yapmıştı? Oruçta mı bir şey yapmıştı o? Oruç bizim çocuklardan birine oruç tutuyor diye alay etmişti değil mi? O Tadiç. Haklısın. Tete hamle oyuncusu olacak arkadaşlar. Evet, yani durum bu. Mason Greenwood Galatasaray'a önerilmiş ve Manchester United her türlü kolaylığı sağlamaya hazır. Oyuncuya teklif yok. Bu yaşadığı olaydan kaynaklı. Menajeri de Galatasaray'a sıcak bakıyor. Şampiyonlar Ligi'nde bu oyuncusunun oynamasını istiyor. Oyuncu da istiyor. Açıkçası bana kalırsa Orkun Kökçü'ye yapmıştı. Haklısın Sefacığım. Galatasaray bunu değerlendiriyor. Ama ben her türlü karara saygı duyuyorum. İyi araştırmak lazım. Gerçekten suçsuz bulunmuşsa, beraat etmişse alırım. Ama yok işte suçu var vesaire varsa o zaman Maradona da olsa umurumuzda olmaz. Durum bu sevgili arkadaşlar. Evet, kız arkadaşını cinsellik için dövmüş Greenwood. Cinsel ilişkiye zorlamış. Ben okudum biraz şeyleri. Bahircan var olun, seviliyorsun abi, her şey gönlünce olsun demiş. Peki arkadaşlar, ben de sizleri çok seviyorum. Biraz da isterseniz TikTok yapalım. Buradan TikTok'a geçiyorum. Orada da güzel, keyifli muhabbet oluyor. Oraya çok fazla <laughs> Fenerbahçeli, Beşiktaşlı da geliyor. Birbirimize takılıyoruz. TikTok'a geçelim. Buradaki yayını bitirelim. Kendinize iyi bakın. TikTok'a gelmeyenlere akşam saat 21'deki yayına bekliyorum. 21'de maç önü programı var. Oraya davet ediyorum. TikTok'a gelecek olanlar da 30 saniye sonra TikTok'ta buluşalım.